Merhaba arkadaşlar. Bu teknik resim uygulamamızda perspektif e, görüntüden e, görünüş çıkarmak, üç görünüş çıkarmak uygulamasını yapacağız. Burada bir modelimiz var. Kağıdımızdaki modelimize benzer bir model. Ölçüler birebir aynı olmasa da burada önemli olan yüzeylerin görüntüsünü elde edebilmek. Şimdi çizim kağıdımızda bize yardımcı olmak amacıyla perspektif görüntüye ön görünüş verilmiş, yan görünüşün bir kısmı verilmiş, üst görünüşün yine bir kısmı verilmiş. Biz burada tamamlayarak gideceğiz. Bu şekilde daha iyi öğrenme yolunu seçeceğiz. Şimdi önden baktığımızda bakış açımız ne burada? Şuradan ön görünüş, yani bakış açımız burası. Buradan baktığımızda elimdeki şekilden de anlıyoruz. Şuradaki ters L şeklindeki yüzeyi görürüz. Zaten ön görünüşte de bu çizilmiş. Burada yardımcı çizgilerle taşıma yöntemiyle diğer görüntüleri elde etme yoluna gidiyoruz. Örneğin bu şeklimizde bize yardımcı olunmuş. Aslında şekil kısmen çıkmış ortaya. Bakın, e, ön görünüşteki kenarların köşeler taşınarak sürekli ince çizgiyle tüm köşeler taşınarak profil, yani yan görüntü sınırları çıkmış. Yine aynı şekilde ön görünüşten aşağıya doğru üst görünüş bölgesine çizgiler taşınmış. Burada da yine üst görünüş kısmen çıkmış. Sürekli ince çizgilerle. Burada tek eksiğimiz var. Gönyemizi alıyoruz. kırk beş derece gönyemizi, gönyemizin doksan derece kısmını cetvelimizin ya da T cetvelimizin üstüne koyuyoruz. Burada dikkat edeceğimiz, T cetvelimiz yoksa çizim kağıdımızdaki bir doğrudan, yatay bir doğrudan referans alıyoruz. Yani T cetvelinizin olması şart değil. Buradan bakın gördüğünüz gibi referans aldım. Ee, tam yatay hale getirdim cetvelimi ve burada tamamlanmayan profil görüntünün yardımcı çizgisini tamamlıyorum. Görüldüğü gibi. Burada dikkat edersek ön görünüş, yani şurası bir nolu yüzey burada elde edilmiş. Ee, yandan baktığımızda şurada gördüğümüz iki nolu yüzey ve üç nolu yüzeyi görürüz. Yani şöyle çevirdiğimizde bakın şu yüzeyi ve bu yüzeyi görürüz. Arada sadece şu e, üst Üstten baktığımızda görebileceğimiz yüzeyi bir doğru parçası olarak görürüz. O zaman şurada bir doğru parçası vardır. Yani şuradaki yatay yüzeyi göremeyiz. Sadece kenar noktasını görürüz. Aslında baktığımızda bir, iki, üç tane yatay kenar, sol tarafın kenarı ve sağ tarafın kenarını görürüz. Bu doğrultuda hemen iki B kalemle çizgilerimizi birleştirelim. Koyulaştıralım. Çizim kağıdımızdaki çizgi kalınlıkları oldukça fazla. O nedenle ben kalemimi birkaç defa cetvelimi de kaydırarak aynı kalınlığa ulaşmaya çalışıyorum. Bakın gördüğünüz gibi görebildiğim kenarları çiziyorum. Sol yandan baktığımda evet, doksan derece olan dik kenarımı da gönyemin doksan derece kısmıyla çiziyorum. Kağıttaki çizgi kalınlıklarına ulaşabilmek için yine hafiften kaydırarak. Evet. Profil görüntüm oluştu aslında. Bakın şurası iki nolu yüzey. Şurası üç nolu yüzey. Ve gördüğüm kenarlar. Üst görünüşe geçersek yine üst görünüşün sınırları çıkmış. Üst görünüşte bakın dört nolu ve beş nolu yüzeyleri görebilirim. Kenar olarak da bir, iki, üç kenarı görebilirim. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç kenar burada belli. Onları hemen çiziyoruz. Kalemimizi mümkün olduğu kadar çevirerek kağıttaki çizgi kalınlıklarına ulaşabilmek için biraz kalın çiziyorum. Normalde bu kadar kalın çizmemize gerek yok ama örneğimizdeki çizgiler çok kalın. Daha sonra da yatay çizgimizi çizerek aslında görünüşümüz çıktı ortaya. Baktığımızda dört nolu yüzey, beş nolu yüzey. Ön, yan ve üst görünüşü bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar.
Bu örneğimizde yine perspektif, perspektif görüntüden üç görünüş elde edeceğiz. Burada yine bize yardımcı olması açısından ön görünüş verilmiş. Yan görünüşün bir kısmı bölgesi verilmiş. Yine üst görünüşün bir kısmı verilmiş. Burada çizgileri taşıma yöntemiyle biz yardımcı çizgilerle önce yatay ve dikey olarak ön görünüşten çizgileri taşıyalım. Perspektifimize bakış, bakış açımız şurada gördüğünüz gibi. Yani buradan baktığımızda biz bir nolu yüzeyi, şu U şeklindeki olan yüzeyi ön görünüşte görürüz arkadaşlar. Yandan baktığımızda da aslında şu yüzeyi, iki nolu yüzeyi sol yandan baktığımızda ve üç nolu yüzeyin bir kısmını görürüz. Ve aynı zamanda göremediğimiz kenarlar vardır. Şurası. Yani gördüğümüz kenarlar burası, burası ve üst kenar. Göremediğimiz ise şu kenar noktalarıdır. Bu göremediğimiz kenarı da kesik çizgiyle ifade edeceğiz. Önce çizgilerimizi H B kalemi alıp taşıma yöntemiyle ön görünüşten aktaralım. Bakın yatay doğrultuya hiç bastırmadan yardımcı çizgiyle sürekli ince çizgiyle çiziyoruz. Yan görünüş için bütün kenar noktalarımdan çizgileri taşıyorum arkadaşlar. Alt nokta taşınmış. Gördüğünüz gibi. Burası taşınmış. Yan profil yüzeye taşıdım. Şimdi gönye ile ön görünüşten üst görünüşe taşıma yapıyorum. Burası taşınmış. Gördüğünüz gibi. Yine bütün kenarlarımı, köşelerimi taşıyorum aşağıya ki üst görünüşün sınırları çıksın ortaya. Evet. Taşıdık. Şimdi üst görünüşün şu mesafeyi bilmiyorum. Buradan da ölçü almıyorum çünkü perspektif görüntüyle çizimdeki ölçüler örtüşmüyor. O nedenle bana şurada derinliği vermiş aslında şu kısmı. O zaman buradan taşıyarak üst görünüşe derinliği taşıyalım. Bunun için yine doksan derece gönyemi alıyorum. Bakın şuradan Koordinat düzlemimize göre e, kadar taşıma yapıyorum. Koordinat düzleminden diğer düzleme, üst görünüşün olduğu düzleme taşımak için kırk beş derece gönyenizi kullanabilirsiniz. Bakın burada zaten taşımış, ya da pergelle taşıyabilirsiniz. İkisini de örnek olarak göstereyim. Pergelle taşımak için taşıyacağımız çizgiye kadar pergelimizi orijin noktasından açıyorum. Evet. Orijin noktasına koyup pergel yardımıyla üst görünüş bölgesine koordinat çizgimin koordinat çizgime kadar taşıma işlemini yapıyorum. Daha sonra T cetvelim ya da cetvelimle yatay taşımayı yapıyorum. Böylece üst görünüşümün sınırı da çıkmış oldu. Aslında şeklimiz de çıkmış oldu. Şimdi iki B kalemi alıp üstten başlayarak, neden üstten başlıyoruz? Alttan çizmek yerine üstten aşağı doğru çiziyoruz ki cetvelimiz kalem artıklarıyla kağıdımızı kirletmesin. iki B kalemle kenarlarımı kalınlaştırıyorum. Biraz cetveli de kaydırarak, çünkü çok kalın çizilmiş örnekte daha önce de bahsettim. Tüm kenarlarımı, görebildiğim kenarları, ki şu kenarı da sürekli görürüm. Onu da sürekli kalın çizgiyle çiziyorum. Biraz daha kalınlaştıralım. Şuradaki kenarı göremem soldan baktığımda. Göremediğim kenarlar kesik çizgiyle ifade edilir. Onu kesik çizgiyle çiziyorum. bir milim boşluk, iki ya da üç milim çizgi şeklinde çiziyorum. Ne kaldı? Yan görüntümün, görünüşümün kenarı, dik kenarı. Onu da çiziyorum. Göründüğü gibi. Evet. Şimdi üst görünüşüm kaldı. Hemen onun da alt kenarını kalınlaştıralım. Görüldüğü gibi. Ve dikey kenarları da çizdiğimizde görünüşümüz ortaya çıkacak.
Kalemimizi cetvelimize, gönyemize dayadığımızda gayet düz çizgi çizebiliriz. Buna dikkat edelim. Çizgi kalınlıkları eşit olacak şekilde mümkün olduğu kadar. Ve görüldüğü gibi arkadaşlar, şimdi profil görüntümüze bakalım. iki nolu yüzey, üç nolu yüzey elde edildi. Şurada göremediğimiz kenar çıktı. Ee, üst görüntü, görüntümüze bakalım. dört nolu yüzey, beş nolu yüzey, altı nolu yüzeyde bakın dört, beş ve altı nolu yüzeylerde elde edilmiş oldu. Evet, kağıdımız bittikten sonra da bu antet kısımlarını norm yazıyla, standart teknik resim yazısıyla adımızı, soyadımızı, sınıfımızı, numaramızı, okulumuzun adını, öğretmenin adını, tarihi atıyoruz. Diğer kısımları öğretmenimize bırakıyoruz. Kolay gelsin.